Toplayalım çileklerimizi.
Evet. Çilek toplamaya.
Şöyle bir göster.
Gösterdik çileklerimizi.
Kerem'e.
Ben çilek iyi yedim.
Bak şurada.
Hop.
Hadi bakalım, hadi hadi başlayın başlayın toplamaya.
Şuradan toplayabilirsin bak.
Küçük işçiler.
Eğil. Bak burada.
Ay.
Topla.
Bu en büyük eyi. Bakın.
Oo, direkt mideye de toplayabilirsin onu bak.
Ne kadar büyük.
Topla bakalım.
Bunlar ilaçlı değil nasılsa. Kopartıp atabilirsin ağzına.
Sıkma.
At ağzına.
Ben atmayacağım.
At ağzına, at ağzına.
Ben oraya koydum.
Hadi bakalım, tamam.
Hatta atayım.
O biraz bir şey gibi.
Bir şey olmaz.
At bakalım ağzına.
Hop. Nasıl tadı?
At.
Güzel.
Nefis. Dedeye teşekkür et bu iş için. Teşekkür ederim dede de.
Teşekkür ederim bebe.
Böcek çıksın.
Hadi bakalım.
Toprak olmuş bu ya burada.
Olacak da böyle yer toprak zaten. Hadi toplayın bakalım, hadi hadi.
He.
Küçükleri de toplayalım.
Zeynep Hanım sen de al, at bir tane ağzına görelim.
Orada örümcek var, oradan alacağım.
<laughs> Rica et, çekilir misiniz? <laughs> Toplayacağım ben de. Rica et örümcekten. İzin istersen izin verir bence.
Ne?
Ben çok küçük bir, çok küçük. Ha bakın.
O kızarmamış ama onu alma.
Bakın ne kadar küçük.
Onu alma, o daha olmamış.
Evet. Biraz kızarsın ondan sonra.
Aa. Bakın en küçük. Bakın.
Çok küçük.
Afiyet olsun.
Ne kadar küçükmüş değil mi?
Göm gitsin. Hop devam.
Ben yıkamadan yemem.
<clears throat> Kızım temiz. İlaçlı milaçlı değil bunlar.
Böcekler üzerine yapıyor sana öyle.
En fazla o olur yani.
Bu ben en büyüğünü koydum az önce.
Bu benim oldu.
Duyun.
Öf bu ne? Harbiden küçücük bir <laughs> çok da kocaman değilmiş canım.
Değil mi?
Evet al bakalım hadi onları kopart. Onu al. Şunu da al.
Bu değil.
Şunu da al bak şurada bir tane daha var.
Bu mu?
Onu da kopart.
İyi.
Tamam. Bak örümceğe.
A.
Oha, en büyüğünü buldum.
Bak örümceğe bak bak bak.
Bak.
Oo iyiymiş o. Birisi yemiş yalnız kenarından sanki.
Yok, ben yanlışlıkla koparırken kaldı.
E.
Öyle mi oldu? Ha tamam.
Evet.
E.
Olur.
Koluma ikide bir böcek gelip duruyor.
Anlamadım.
Koluma ikide bir böcek gelip duruyor.
Gelecek tabii. Sen doğadan farklısın çünkü. İlginç geliyor, böcek de bakıyor bir.
Çoraplarıma bakar mısın?
<laughs> Otlar sarmış.
Galiba otlar da beni garip buluyor.
Oo, harika olmuş bak.
<laughs> Yeni model dikenli ayak.
Süper. <laughs> Çileklerin yemesi öyle kolay değil. Sulamasını da yapmak gerekiyor değil mi?
Evet.
Hemen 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 hadi hadi.
Tamam.
Bence yeterli. Tamam. Haydi gidelim sulamaya.
Uy, birazcık ağır.
Ne kadar yardım?
Yardımcı olmamı
Yolda azıcık döktürebilirim.
istersen götüreyim.
Yok, öyle taşırım.
İyi mi?
Tamam.
Ben de
Yok taşıyamam.
Bırak. Götürürken ben götüreyim hadi bakalım. Hadi devam önden. Evet Zeynep. Sulamaya devam.
ben su yapsam bir de.
Tamam. Sen de sulayacaksın. Ağır olan kısmını ablan üstten döküyorsun ama. Heh.
Evet, şimdi ablam yağmur yağdırıyor.
Üstten döküyoruz. Dikkat et. Ortada kalan bölgeyi de sula. Ortayı. Ortayı. Korkma be. <laughs> O kadar. Ne oldu? Arı mı geldi?
Aa, şimdi örümcek de gitmişti.
Tabii. Suyu görünce yağmur yağıyor sanıp kaçmıştır. Evet. Su doldurmaya devam.
Ya ama ben hiç yapmadım.
Evet. Öyle bir durum var Zeynep. Yarısını Kerem'e verecektin hani.
Özür dilerim. Bir dahaki sen yaparsın çok. Bu tarafımı.
Fabrika çalışıyor. Bal fabrikası çalışıyor. <clears throat> Burası üretimhane. Mahsulün toplandığı yer. Şu güzergah üzerinden nakliyesi yapılıyor. Ürünlerin çalışan arkadaşlar işleme atölyesine getiriyor onları. <laughs> Aynen şuraya. Bize kızmazlarsa bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar atölyede çalışıyorlar. Tamam, kızmayın, bir şey yapmayacağız.